Avşar boyunun damgasının neyi temsil ettiğini biliyor muydun? Birçoğu sadece işaret sanıyor. Ama değil. Avşar damgası, Oğuzların eski tamga geleneğinden gelir. Sadece bir sembol değil, boyunun karakterini gösteren bir kimlik işaretiydi. Avşar'ın tamgası çoğu kaynakta iki paralel çizgi ve bunları tamamlayan yan işaretlerle gösterilir. Bu iki çizgi Avşarların dik duruşunu ve bağımsızlığını simgeler. Bazı tarihçiler der ki, bu çizgiler göç yollarında avşarların tuttuğu iki ana istikameti temsil eder. Yayla ve kışlak hattı. Bir diğer yorumdaysa bu tamga iki kardeş kabile anlamına gelir. Avşarlar tarih boyunca dört kola ayrılmış olsalar da tamga eski birlik döneminin işaretidir. Tamgadaki keskin hatlarda tesadüf değildir. Selçuklu ve Oğuz damgalarındaki keskinlik, cesaret, hız, kararlılık ve savaşçılığı ifade eder. Yani Avşar damgası kısaca şunu söyler. Ben bağımsızım, hızlıyım, dik dururum. Boyumun izini kaybetmem. Peki sen hangi Oğuz tamgasını taşıyorsun? Yorumlara yaz.